Hacire kızım normalde geldiğimiz gün hiç ayakta duramıyordu.
Aynen hocam.
Hatta böyle tekerlekli sandalyede gelmişti.
Aynen. Yürürken şu şekildeydi.
Evde düşüyordu. Şu anda yaklaşık on dakikadır bizimle beraber böyle ayakta oldukça iyi.
Aynen. Aynen. Hep düşüyordu, titriyordu, yürüyemiyordu. Ergildi, böyle yürüyordu. Artık çok şükür diyoruz. on bir yıldır çektiğimiz ağrılardan çalmadığımız kapı kalmadı. Düşerdi, yürüyemezdi, yatalaktı. Nereye gittiysek bir şey yok dediler. Ya olmaz dediler, bu kadar olur dediler. Annemizle oturup ağlardı. Nereye gitsek de bir şey yok derlerdi. Gidin artık bundan sonrası iyi olmaz derlerdi. İki defa belden ameliyat oldu. Platinler takıldı. Ve hocamız bunları değiştirdi. Çok da güzel bir ameliyat yaptı. Çok şükür bugün mutluyuz. İki defa Urfa'da oldu. Yanlış ameliyat yaptılar ve hocamız bunu çok güzel başardı ve çok güzel de yaptı. Şimdi çok mutluyuz, çok memnunuz. Allah ondan razı olsun.
Şanlıurfa'dan e, geldi. Kendisi on bir yıl önce iki sefer belden ameliyat olmuş. Halk arasında vidalama denilen fiksasyon ameliyatı yapılmış ama ameliyattan beri on bir yıl boyunca sürekli acı içerisinde ayakta duramıyor. Bel iki büklüm vaziyette yürüyemiyor. Bize geldiğinde radyolojik görüntülere baktık ve biz ameliyatını tekrar yeniden yaparak revizyon cerrahisi yaptık. Şu anda gayet iyi. Yanlış ameliyat e, dersek doğru olmaz. E, meslektaşlarımıza saygısızlık olur. Ama hepimizin başına gelebilecek olan bir şey. Hasta bazen cerrahiden fayda görmüyor. E, burada or, önemli olan sorunu tespit etmek. Sorunu tespit ettik. Vidalarla ilgili e, düzeltmeyi yaptık. O revizyon cerrahisini yaptıktan sonra da bugün birinci ayı hasta dimdik, e, gördüğünüz gibi sizin de ayakta duruyor. E, geldiğinde kanepenin üzerinde uzanıyor. Tekerlekli sandalyede ayağa kalktığı anda yere yıkılıyordu, düşüyordu. Biz e, bütün bunların hepsini e, düzelttik. Hastanın kendisi şu anda e, ayakta duruyor ve burada önemli olan yakınının tarif ettiği gibi hani biz gittik, baktık, filmler çekildi, bir şey yok denildi. Filmlere bir kez daha dikkatli bakmakta fayda var. Hastanın muayenesini dikkatli yapmakta fayda var. Benim önerim bu olacak.
Olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sizlerin gülen yüzü benim mutluluğum oluyor.
Arkada da çok hocam. Sakin yap hocam. Keşke.